Merhabalar, ben Mehmet Can Yıldırım. Bugünkü videomuzda pah komutuna göz atacağız. Pah komutunu nasıl kullanıyorum? Pah komutu benim Komut Manager sekmemde, unsurlar sekmesinde burada radiusun altında pah komutu. Geldim pah komutuna girdim. Pah parametreleri kısmından ben burada hangi köşeye veyahut da yüze pah atmak istiyorsam gelip onu seçmem gerekiyor. Geldim, dedim ki ben buradaki köşeme pah atacağım. Geldim köşemi seçiyorum. Bakın şu an standart olarak 10 mm ve 45 derece olarak ayarlı. Gelip ben bunu buradan değiştirebilirim. Geldim 5 mm olsun dedim pahım ve 45 derece değil de 30 derecelik bir pah olsun dedim. Geldim onayladığım zaman bakın pahımı oluşturdum. Tekrardan düzenlemek istersem ne yapmam gerekiyor? Geldim tekrardan pah içerisine giriyorum. Unsur düzenle dedim. Bu sefer dedim ki 5 mm değil 8 mm olsun ve 45 derecede olsun dedim ve onayladım. Bakın tekrardan pahımı düzenledim. İkinci bir seçenek, şu an oluşturduğumuz pah bizim simetrik pah. Bir de asimetrik olarak pah oluşturabiliriz. Nasıl oluşturacağız? Geldim parçamı çevirdim. Şu arka kenarına bir pah oluşturacağım. Geldim tekrardan pah komutuna giriyorum. Buradan dedim ki uzaklık uzaklığını seçiyorum ve buradaki köşemi seçtim. Geldim burada işte D1 yönüne kadar 10 mm olsun. D2 yönüne kadar 8 mm olsun dedim. Veyahut da daha küçük bir değer gireyim. Geldim 5 mm olsun dedim. Bakın bu şekilde asimetrik olarak da pahımı oluşturabilirim. Geldim pahımı oluşturdum. SolidWorks içerisinde bu şekilde pah komutunu kullanabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.